Herkese merhaba ve bugün e, Splatoon oynuyoruz.
Evet.
Evet, yeni bir oyun ve umarım e, beğenirsiniz yani.
Beğenirsiniz.
Evet.
Oyunun multiplayer olmadığı için bir Berkcan, bir ben oynayacağız. Haydi başlayalım.
Multiplayer var da normalde online bir oyun ve şu anda aynı konsol üzerinden iki kişi oynayamıyoruz ne yazık ki.
Evet, online oyun.
Dolayısıyla ilginç bir oyun. Ee, evet, zaten birazdan görürsünüz.
Evet, ne olduğunu anlarsınız zaten.
Hı hı. Ama buraları geçemiyoruz ne yazık ki. Normalde e, online oynanması gereken bir oyun bu. Fakat single player versiyonu var. Bir dört beş saat sürüyor bildiğim kadarıyla. Oyunun görüntüsü böyle. Bu benim karakterim. Ee, burada da diğer oyuncular var ve diğer oyuncuların yaptığı çizimleri falan da görebiliyoruz. Burada çizim yapılabiliyor gamepad'den. Yani şu aletten artık gösterebilirim. Kumanda olarak bunu kullanıyoruz. Ee, ve bu elimdekini döndürerek şöyle yaparak e, nişan almamı da kolaylaştırabiliyorum. Gibi. Ve single player'a girmek için şuraya geçiyoruz.
Onlar göründü mü ki?
Hı?
Onlar, onlar göründü mü ki kamerada?
Göründü göründü, baktım ben.
Umarım. Haydi başlayalım.
Tamam.
Şimdi şöyle bir sorun da var. Ben oyun oynamayı pek bilmiyorum. O yüzden
Evet, ben biraz ilerledim burada. Single player'da tabii ki. Multiplayer'da biraz oynadım ama. Şimdi oyunun mantığını ben hemen anlatayım. Şimdi yerleri boyayabiliyoruz ateş ederek. Ee, şu şekilde. Her seferinde rengimiz tamamen rastgele bir şey oluyor. Ee, ve boyadığımız yerlerin daha sonra e, bir ahtapota da dönüşebiliyoruz bir tane tuşa basınca. Ve boyadığımız yerlerin içine geçip hızlıca hareket edebiliyoruz. Kısaca mantık bu yani. Duvarlardan falan da tırmanabiliyorsunuz ateş edince mesela. Şu küçük bir duvar ama yine de çalışır.
enteresan olabilir.
Evet, mantığı bu. İlginç bir sistem var böyle. O zaman birinci bölümden başlayacağız. Ve
Şimdi
tamam, şimdi buradan böyle atlayacağız.
Bobby.
Klasik birinci bölüm. İşte bazı düşmanlar var. Temel şeyleri öğretiyor. Bu da e, eğer düşman birisinin mürekkebine basarsanız e, yavaş yürüyorsunuz gitgide. Ve bunun içindeyken vurulursanız daha çabuk ölüyorsunuz sanırım. Ama direkt öldürmüyor.
Sanırım buldum.
Emin değilim çünkü. Şimdi önde kalkan var. Şunun arkasından geçip yapıyoruz.
Oo, şeyin arkasında garip bir şey var.
Evet, yani oyunun mantığı bu şekilde. Multiplayer online da oynayabiliyoruz bolca. Oynayabiliriz daha doğrusu. Çünkü ben oynayacağım zaten. Oynarken video kaydetmek de benim için hiç sorun olmaz. Eğer isterseniz onu da yapabiliriz ama single player'ını bitirmeyi düşünüyorum video çekerek. En azından. Ve e, bir süre sonra mürekkebiniz bitiyor bir süre ateş ettikten sonra. Biraz önce olduğu gibi hemen bir daha bitireyim. Mürekkep bittikten sonra kendi mürekkebinizin içine girip biraz takılırsanız geri doluyor.
Whee!
Bomba atabiliyoruz tabii ki. Ne kadar onu vuramasam da şu an.
Kendine güven. Biraz daha güven. Olay.
Diğer bombayı takmam lazım sadece. Bomba atınca dikkatleri dağılıyor. Evet. Checkpoint. Tamam. Normalde herhalde onlara kafa atmam gerekmiyordu ama yapacak bir şey yok.
Kapatmak her zaman daha eğlenceli değil mi?
Evet. Tamam.
Küçük tentacle parçaları.
Evet. Tabii oyunu biraz oynadığım için ben oldukça alıştım. O yüzden.
Hı hı. Benden böyle bir oyun beklemiyorum. <laughs>
Bunlarla da silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Fakat <clears throat> burada geliştirdiğimiz silahları hiçbir şekilde multiplayer'de kullanamıyoruz. Fakat buradan silahların blueprint'ini buluyoruz. Yani sonradan üretebiliyorum multiplayer'de kullanacağım silahları. Buradan topladığım şeylerle. <clears throat> Burada anahtar var. Anahtarı alıp diğer tarafa döneceğiz. <coughs> Şurada da açılacak yer var işte anahtar takınca. Bom. Evet. Tamam. Şunların hepsini kıracağım. Çünkü para.
Ve anahtar.
Tabii ki. Aa, daha fazla yaratık geldi. Şu, şu kafası iki tane olanlar çok daha fazla vuruyor.
Hemen çekilmemiz diyor.
Tarıyor böyle. Denk gelirsek direkt ölüyoruz sanırım hepsine.
O double tentacle.
Ama gelmeyeceğiz. Hı. Bölümde bunu alınca bitiyor.
Tadın.
Çok havalı gözükmüyor mu?
<laughs> Bir de seviyor böyle bitirdikten sonra.
Gözlüğü var.
Evet. Ve bölümleri de herhangi bir menüden değil, buradan seçiyoruz.
Peki bitirdim.
Yani buradan bulmanız gerekiyor normalde, bölümlerin giriş falan görünmez falan oluyor. Fakat ben bunları önceden bulduğum için biz bunları görebiliyoruz. Ve keşfettiklerinizde direkt fırlayabiliyorsunuz. Mesela böyle basarsam uçarak gidebiliyorum. Zaten şuradan, şuradan şurası gerçi. Ne işe yarayacak bence.
Atlamak her zaman daha eğlenceli. Lütfen.
Evet.
Wabi!
Duvarlara da tırmanabiliyoruz dediğim gibi. Şunu ateş edince her taraf yemyeşil oluyor ve çok güzel görünüyor bence.
<laughs> Bir saniye dur. Şimdi güç bende. Oley! Ben bunu yapabileceğime inanıyorum.
Önce şeye dönüşmen lazım önce.
Hı hı. Ona güvenin, ben bir şey yapabilirim.
Sağ sola joystick'le döndür.
Hı? Öyle mi diyorsun?
Ha, sağ sola joystick'le yukarı aşağı kendin şeyle söylüyor. Tamam. Her yerden tırmanmak zorundasın ne yazık ki.
Evet. Şu an ona, oyuna alışmaktaki sıkıntı yüzünden özür dilerim.
Ortadaki şeye vur.
Tamam.
Biraz daha yakın yaklaşman lazım. Hı, bak yemyeşil.
Oley! Burada kadar yukarı çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum.
Hı hı.
What to do? Yay!
Çok garip yaratıklardan var arkandaki, onu öldür.
Tamam hocam. Come bro. Oley! Şimdi bence yapabilirim.
Evet.
Her yere sıkma gibi zorunluluğum olmadığını düşünüyorum.
Menzili fazla değil bu silahın.
Olamaz.
Ve single player'da başka silah kullanmamıza izin vermiyorlar sanırım.
Sadece bu mu?
Aha.
Peki o balık? <laughs> Balık! Al! Tek göz balıklar. Tamam.
Tamam.
Sanırım oydu sadece. Ben onu atlanacak havalı yer sanmıştım.
Şimdi burası çok sinir bozucu bir yer. Oradaki şey durmadan senin yaptıklarını siliyor.
Hmm.
O silmeden hemen atlayıp geçmen lazım burayı.
Sence bunu ben yapabilir miyim?
Neyse. <laughs> Ben devam edebilirim. Hmm, neyse.
Kontrolleri bayağı garip ama şey e, alışınca
Evet, kontrol biraz fazla garip. Kontrol biraz fazla garip.
alışınca mouse'dan daha rahat nişan alıyorum diyebilirim yani. Mouse'da çok iyi nişan alamadım ben muhtemelen <laughs> ama yine de bayağı rahat oluyor bundan nişan alması.
Yeah.
Buradan geçebiliriz.
Sadece yukarı çıkmak istiyorum. Lütfen bana izin ver.
Yemedi.
Şimdi. Bana izin ver. Yeter. Koş. Uç. Zıpla bir şey yap. Oraya atacağım.
Ne? Aa, tamam.
Şimdi geçebilirim.
Evet.
Wuh. Muhteşem. Sanırım ölme vakti. Ha, yukarı çıkabilir miyim?
<laughs> Tamam.
O havalı şeyin içinden geçince kesin bir şey olacak.
O şey aynı şey yapıyor.
Olamaz. Şimdi havalı şeyler aynı şey yapmamalı. Koş. Koş Diego koş. Hmm. O şey dediğim şeylerimi silen şey mi?
Evet. Öldüremiyorsun zaten. Şu arkandaki garip yaratığı öldürebilirsin.
Lanet olsun. Arkada garip bir var. Şu çanta bir işe yarıyor mu?
Şu zırh veriyor sana. Da şu dönenleri öldürmen lazım. Şu eğlenenleri. Tamam. Onun üstündekini al zıplayıp. Tamam.
Artık muhteşem oldum. Tam bir M I T ajanıyım.
Zaten ajansın şu anda single player'da.
Ha öyle mi?
Evet.
Olsun. Şimdi daha çok ajanım.
Ajan üç.
Ajan üç mü?
Evet.
Ne kadar da kötü.
<laughs> Bari sonuna iki tane sıfır sıfır koysalardı.
Ben ajan fake olmak istiyorum.
sıfır sıfır üç falan.
Rahat bırak beni. Havalı olanlardı değil mi? O ikisi birden patladı. Daha güzel ne olabilir ki? Yüksekten atlayınca şey gibi bir ihtimalimiz var mı?
Ne?
Öl- yüksekten atlayınca ölme gibi bir ihtimalimiz var mı?
Bildiğim kadarıyla yok. Hiçbir zaman o kadar yüksekten atlamadım yani.
Yokmuş. Ben tamamen bunu denedim aslında, düşmedim.
Tamam.
Yep. Güzel.
Tamam.
Neyse.
<laughs>
<laughs> Onu şey yapmayayım. Bak ben al. Senin küçük domuz.
Ha, duvara da boyayabiliyorsun.
Go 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 go.
Yay.
Duvar, duvar. Evet. Hayır.
Hepsi aşağı düştü.
<laughs> Bilerek yaptım. Umarım buradan aşağı düşmüyorumdur. Oley! Neyse. Checkpoint kavramı varmış oyunda. Onu anlamış olduk.
Evet. Üç tane canım var işte. Üçte bitince en başa dönüyorsun sanırım.
Ha. Güzel. Evet. Şimdi çok dikkatli bir şekilde gidip daha sonra aşağı atlamam lazım. Atladım! O da kusura bakmayın, ilk defa oynadım. Hayatımda ilk defa elime aldığım bir kolla oynuyorum şu an bunu.
<laughs> Evet.
Yapabildiğim kadar. Bence o şey önemli değil. Ondan ileride.
Yine senin favorin var.
Evet, o benim favorim. Bayılıyorum ona. Eminim.
Oraya gitmen gerekmiyor.
Öyle mi? O balonlar ne işe yarıyor?
Hı hı. Bak sağa git. Sadece oradaki zıplama yerinden zıpla.
Tamam. Neden bana spoiler verirsin ki?
Şimdi artık no scope yapabilirsin.
Nasıl? <gasps> Balonları mı vuracağım?
İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Au.
Vay be.
Balonları vurmayınca bile balonu vuruyor. Hayır, o kadar değilmiş, tamam.
Orayı iyice boya da. Çünkü sonradan ona tırmanacaksın birazdan.
Hani oraya gitmen gerekmiyor demiştin. Ne kadar da yalancısın.
Şimdilik gerekmiyor. Yani. O yine silecek orayı yani. Oradan kurtuluşun yok da.
Peki şuraya boyayabiliyor muyum?
O kadar gider mi o? Gitmiyor.
Ne kadar da kötü. Peki şuraya boyayabiliyor muyum?
Muhtemelen evet. Evet.
Neyse. İnmek istiyorum artık. Tamam, ben indim ve gidiyorum. Buradan tekrar dönüş oluyor mu?
Aşağı atla direkt bence.
Aşağısında düzgün bir yer olduğuna emin misin? Emin misin?
Bak orayı ne kadar güzel temizlemiş.
Of pislik. Fazla pisliksin. Hadi burayı temizle. Hadi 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 yapabilir misin? İşte bu. Şimdi ona muhteşem şaşırtmaca taktiğimi kullanacağım. Şurayı, o burayı boyarken. Bak orada görüyor musun? Bak. Hey. Hey you. Hey. Bak.
Umurunda değil gibi pek. <laughs>
Neyse ya. Sorun değil. Ya neden ben gelirken yaparsın bunu? Ha ha işte. Düşmek istemiyorum.
Tamam.
Geçtim. Ne yapmam lazım? Devam mı?
Onu patlat. Ve bitir işini.
We ha.
Değmen gerekiyor ona.
Of dur.
Tamam.
Tamam. Woohoo. Bölüm bitirdim.
Şimdi üçüncü bölüm.
Ne kadar garip kontrol ediyorsun orada.
Oraya kadar yürüyemedim, evet.
Var bir. Kaç bölüm var?
Ee, kırk mı otuz mu öyle bir şey.
Sen kaç bölüm geçmiştin?
on beş on altı falan olması lazım veya yirmi de olabilir.
Olay.
Bir şey.
O şekilde, o şekildeyken daha mı yüksek zıplıyoruz?
Daha ileri ve yüksek zıplıyorsun, evet. Ama mürekkebin içindeysen sadece.
Keşke bunu bilseydim.
Yay. Artık kaskım var.
Evet. Sen bir MİT ajanısın. Milli İstihbarat Teşkilatı.
Yes, bazuka.
Ama bazuka mı?
Şimdi bazuka aldım ve bununla şöyle bir şeyler yapabiliyorum.
Sesler ne kadar dalgalı.
Evet. Şunu da öldürelim. Tamam. Bazuka süreli, belli bir mermi sınırı yok. Yani ne kadar çabuk no scope yaparsanız o kadar çok bazuka atarsınız.
Ne garip bir hayat var.
Tamam. Şunu da öldürelim.
Oh, senin bölümde hiç o silen yaratıktan yok.
Ne yaratık lan?
Silen yaratık.
<laughs> Evet.
Bu köşe.
Yay. Bir tanesini kaçırdım.
Bu şeyi almadın.
Bir daha geri dönmeyeceğim.
O çocuk geldi.
Bir tane daha hazır. Hiçbir şey değişmedi.
İki tane şapka olması lazımdı.
Evet. Geri kalan olsa bir işe yaramayacak.
Cidden çok büyük tutamadı. Ben hala onun acısını çekiyorum. Bir tane şarkı vardı. Şapka şapka üstüne falan diye. Havalıydı. Erkekler şapka takar kel kafanın üstüne diyor. Eğlenceli bir şarkı. Ne kadar, ne kadar çok bitirdim bölümü. Ben de böyle şeyler yapmak istiyorum. O artı on şey kazandım çantada. Beni, beni bölüme götür.
Bir dakika. Ee, bin oldu sanırım.
Bin olunca ne yapacağız?
Silah geliştireceğiz. Evet olmuş. Power up. Hero shot. Yeah.
Olamaz. Sadece bu mu?
Artık daha az ateş ediyoruz.
Oo.
Dırrrr. Ve sarı olduk. Şimdi e, bir, iki, üç yaptık. dört. Yani boss'tayız.
Şimdi boss'la ben mi savaşacağım?
Evet.
En sevdiğim. Üç kere önce her şeyim siliniyor mu?
Yok ya, direkt bu bölümün başından başlarız sadece.
Ha.
Checkpoint'lerden değil yani sadece.
Ha tamam. Ha, tamam, o sıkıntı yok. Hazır mısın?
Ve yeşil renk. Bayağı hızlanmış ya. Tabii ki cutscene.
Olamaz, yine tentacle. Ne yapınca kazanıyoruz? Ben bunu vuruyorum rastgele.
İstiyorsan söyleyeyim, şu anda spoilemek istemiyorum.
Tamam, o zaman söyleme. Korkuyorum. Evet, oraya ben yapmam ki. Güzel. Bence yapabilirim. İşte o şey. Öldün mü?
Ha, kafa attı.
Ama tek canım gitti. Ha, onların hepsi her, onların her biri bir can mı?
Evet.
Tamam. Benim garip yaratığım. Kovala beni. Kovala beni Johnny.
Bu sana sana görevi sana vermek istiyorum.
Tamam.
Yapamadım. Ve bu ilk boss.
Yay.
Her zaman ilk boss'a ben oluyor. Sana daha geç kalktı. <laughs> Bitmiş zaten, daha yok bitmiş.
Bir tane daha var.
Orada nasıl geçiliyor? Uuu.
Bunda her boss zarar gördükten sonra böyle bir böğürüyor. Bunda yetişmez herhalde. Ha. Bir dahaki sefere boyadım ya şimdi, bir dahaki sefere şey yaparım. Yay.
Neyse biraz hayal kırıklığına uğradım ama ben mutluyum.
Artık her yer yeşil.
Oley! Hemen onu topla. Koşarak topla. Zıpla. Zıpla seni küçük çekirge. Bir şey almayacak mısın?
Almışım zaten ben. Hoppa. Şu kafasını seviyor ya sonradan. O çok hoş.
Aha, o en, en tatlı olduğu kısım.